Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Netherite chestplate falan yapmıştık. Önceki bölümleri izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oyunu bitirmeye çalışıyoruz. En son Netherite aramıştık. Antik kalıntı aramıştık arkadaşlar. 5 tane Netherite'ımız olmuş zaten. Şöyle kazmamız canı çok az. Onu bir canını arttıralım arkadaşlar şöyle. Üst seviye gitti arkadaşlar. 28 level'ız. Hiç sıkıntı yok. Buradan zaten fırından falan XP kasıyorduk. Etimiz zaten var hayvan gibi. Ondan sonra inek farmımızı hatırlıyorsunuzdur. Arkadaşlar her gün video atıyorum. Her gün video atmamı neyse bir şey söyleyemedim yani. Bulamadım bir şey söyleyecek. Her gün video atıyorum. Emeğimin karşılığı aşağıdan beğenip abone olursanız çok teşekkür ederim. Yeni bir seriye geçeceğim zaten bu seriyi bitirdikten sonra yeni bir survival serisine geçmeyi düşünüyorum. Oyunu bitirmeye çalışacağız. Şu anlık fena değiliz. Netherite şunları yükseltebiliriz setimizi bak. Şunlardan yükseltebiliriz. Mesela Armor Trim. Mesela şunu yükseltelim abi. Nasıl yapıyorduk? İstediğim bu değil. Şu upgrade işareti var. Mesela bak görüyorsunuz arkadaşlar. Buna mesela ench basalım. Buna ench basalım 30 seviye olup ondan sonra güzel bir kılıcımız var mı? Yapabiliriz aslında. Şunları koyalım arkadaşlar. Ondan sonra buğdayımız var mı abi bizim? Bak burada buğdayımız var. Şöyle inekleri bir çiftleştirirsek iyi bir XP gelir arkadaşlar. Bakalım. Şu anlık güzel durumdayız. Şunları bir atalım abi şöyle. Şunları bir salla şöyle. Hayvan gibi havuç şeyimiz var. Güzel. Çakmak dursun abi. Şunu atalım. Şu bloğu atalım abi. Şöyle. Demiri buraya atalım. Arkadaşlar canlı yayın da açıyorum arada. Canlı yayına gelen arkadaşlarımız da oluyor. Onlara selam olsun. Yani güzel canlı yayınlar da yapıyoruz. Abone olursanız haberiniz olabilir. İşte videolardan farklı şeyler de yapıyorum orada. Şöyle devam edelim arkadaşlar.
Şimdi netherite şey yapacağım. Pantolon ve chest plate dediğim şey, göğüslüğü eşleyeceğim arkadaşlar. İşte Nether'da da End'de dayanalım diye. Şunları bir besleyelim abi. Gelin la buraya. Şöyle arkadaşlar. 30 seviye olalım. Direkt pantolona basacağım şeyi. Enci. Gördüğünüz gibi bayağı bir XP geliyor zaten. Biraz da inek öldürürüz. Çünkü zaten çok fazla var. Yani görüyorsunuz. Şöyle. 30 seviye yaptık ya. Şöyle dolanalım abi. 30 seviye olduk. Kesmeye bile gerek yok şu an. Dur şöyle çekelim abi. Bunları şöyle çekelim. Kapı neredeydi abi? Kapı yok muydu lan? Kapı yapmadık mı? Kapı yapmamışız herhalde arkadaşlar. Hemen bir pantolonumuza bir enç basalım arkadaşlar. Bir saniye. Shader var mı arkadaşlar? Shader kapalıymış. Shader kapalı oynuyormuşuz. Pardon. Shader'la daha güzel oluyor. Unutmuşum arkadaşlar ya. Hemen bir shader'ımıza... Of abi şu farka baksana ya. Fark efsane oldu arkadaşlar. Şöyle pantolonumuzu alalım. Lapis ver abi. Pantolonumuza incimizi basalım abi. Şöyle hemen. Fire Protection geldi. Fire Protection'a gerek yok. Bak derileri ver abi. Odunları ver. Biraz daha kitaplık yapacağım. Yapabilirsem tabii ki. Şuradan şeker kamışlarını ver abi. Kitap. Arkadaşlar hani en iyi olabilecek en iyi enci basmaya çalıştığım için hani boşa gitmesin diye şöyle. Çünkü bir kere basabiliyoruz zaten. Şöyle. Değişti mi abi? Değişmedi. Abi çok kötü ya. Ya çok kötü ya. Çok kötü, berbat ya. Berbat geldi arkadaşlar. Berbat. Berbat. Neyse dursun. Olmadı tekrar basarız. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Şu etlerden ver abi. Şunu at. Şöyle.
Ender incisi var mıydı abi biz? Ender incisi topladık mı? Ender incisi topladık mı? Bu burada var. 16 tane yetiyor mu? Herhalde yeter ya. Gitsek mi arkadaşlar? Oyunu bitirmeye gidelim mi? Gidebiliriz aslında. Hemen arkadaşlar oyunu bitirmeye gidebiliriz. Şöyle. Altın elmamız var mı abi? Elmamız var mı? Altın elma yapalım. Yapabilirsek. Burada elma yok gibi gözüküyor. Şu altınları ver abi. Elma yok ya. Normal düz golden apple vardı diye gördüm bir yerde de. Var mı? Bakalım. Yok. Ha şurada. Arkadaşlar elma yok zaten. Ne yapabiliriz ki altında? Hayvan gibi altınımız var. Neyse. Gidelim abi o zaman. Biraz odun toplayalım. Yanımıza biraz odun olsun arkadaşlar. Gidelim oyunu bitirelim. Gidelim oyunu bitirelim. Pantolonumuzu da alalım abi yanımıza. Bir tane örs alalım. Şunları kullanalım o zaman. Koruma 3 varmış ne güzel ya. Ya boşuna gitti ya. Ne güzel koruma 3 varmıştı. Boşa gitti ya. Şurada mob biriktiyse biraz onları keselim arkadaşlar. Bakalım. Birikmiş.